A B M O evinde sıradan bir gün yaşanıyordu.
Ne kadar eğlenceli.
Bu sıradanlığı Banu'nun açıklaması bozdu.
Arkadaşlar. Biliyor musunuz öteki yarışma evi kaldırıldı yayından.
Bekledim yani, yani gözlemliyorum herkesi.
Vallahi vallahi kaldırıldı, billahi kaldırıldı.
Ne?
Rating almıyormuş.
Neslihan teyze, yani senin ticaret kafan olmadığı bu kadardan belli. Yani bizim abartı bir şey yapmamız lazım ki reytingleri biz kapalım yani.
Evet evet.
Abartmamız lazım.
Bir şey diyeceğim ya, ev halkı. Beni bir dinler misiniz? Ş- Alo. Bir fikrim var. Vallahi.
Eyvah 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 eyvah.
Uzun eşek oynayalım mı? Hadi uzun eşek.
Ben oynamam, ben oynamam.
Hadi ya.
Ben ben yastık olurum.
Hadi uzun eşek kalk. Kalk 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 kalk.
Yastık olurum.
Evde uzun eşek. Uzun eşek oynamayı kabul ettiren Banu arkadaşlarını iki takıma ayırdı.
Gel şimdi gel. Kızlar gelin ki gel.
Benim üstüme atlamayın, benim kötü.
Şimdi kızlar. Biraz böyle bir dakika.
Anneciğim iyi misin?
Yeriniz yanlış. Şöyle dönün. Şöyle ya. Heh. Şöyle yapın. Heh. Gel şimdi. Şimdi bak buradan koşacağız koşacağız.
Gülten sok kafanı.
Atla tamam hadi koş. Atlamaya çalış.
Vallahi çok ileri atlayamam.
Ya sen keyfine göre atla. Biraz eğil bak Murat. Evet.
Dayan dayan.
Gel.
Hayır.
Evet evet koş. Koş.
Oğlan beni çarpın.
Ya koş.
Anne! Anne yapma.
Atla. Atla atla.
Aa!
Eşek çöktü.
Bu oyun değil, oyun değil. Şu yaptığın ya.
Hadi diğer takım da otursun da bir de biz atlayalım.
Editoryal ekipten A B M O
Bir de siz oturacaksınız.
Bir dakika.
evi sakinlerine,
Ay bize söylüyor.
herkes salonda toplansın ve sessiz olarak beni
Küfür mü ettin? Yine küfür mü ettin hayatım?
Susar mısın?
dinlesin.
Evet. Evet pardon dinliyoruz editoryal.
Sayın A B M O evi sakinleri,
Evet.
bildiğiniz gibi rakip programlarımız var.
Evet var evet.
Rakip programlarımız düşük reyting almış olmalarından dolayı geçtiğimiz hafta yayından kaldırıldı.
Oh.
Ancak bizim programın da reytingleri
Evet pardon.
Bir numarayız.
pek parlak değil. Onlara göre daha iyi reytinglerimiz olduğu için program şimdilik devam ediyor.
Çeker misin elini ya?
Devam ediyormuş.
İki haftalık bir süre içerisinde programa reytingleri arttıracak bir yenilik getirmek durumundasınız.
Elini çeker misin?
İki hafta içerisinde yenilik yaptınız, yaptınız. Yapmadınız, Allah yolunuzu açık etsin.
A B M O tehlikede.
Aksiyon lazım.
Aksiyon uzun eşek oynuyoruz. Daha ne yapalım?
Bak, ünlü olmanın üç yolu var.
Şan, şöhret, şehvet. Üç kural. Üç şey.
Şan, şöhret, şehvet.
Şöhret, şehvet. Şan ve şöhret bizde var arkadaşlar.
Mı acaba? Var mı?
Ne eksik? Ne eksik?
Canım söyledi herkes bir tane.
Ne eksik? Seks yapacağız.
Seks yapacağız.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Arkadaşlar daha önce hiç denenmedi. Ayrıca yurt dışındaki örneklerimizde jacuzzilerin içinde birbirleriyle falanlar, yataklarda yapmalar.
Var. Yataklarda yapıyorlar. Yataklarda üstleri kapalı.
Biz onlarla baş etmemiz için kusura bakmayın ama seks
Ben seks yaparım.
Benim annem
yapmamız lazım.
Ben seks yaparım.
izin vermez. Ben annemin olduğu evde böyle bir şey yapmam yani.
Annem izin verirse, annem izin verirse seks yaparım ben.
Hayatta ödün vermem.
Evlenmeden yapmam. Evlenmeden yapmam. Murat.
O zaman evleneceğiz. Öyle seks yapacağız. Nasıl olacak?
Evleneceğiz.
E tamam, o zaman ödülleri de alırız. Seks de yaparız.
Nasıl ödülleri alıyorsun? Bu yarışma tamamlanmadan ödül alamazsın.
Susar mısın sen, biz gerdeğe gireceğiz, sana ne?
Biz gerdeğe gireceğiz. Reytinglerin yükselip programın devam etmesi için yarışmacılardan Banu ve Murat evlenme yolunu seçmişti.
Gider misin? Gider misin? Aa bu kim? Hayatım eteğimi kaldırıyor benim. Arkadan gelmiş bir yerime bakıyor, hiç ses çıkarmıyorsun.
Tamam. Tamam gitti. Gitti tamam arkadaşım, gider misin lütfen ya?
İnanmıyorum, düğün günü tacize uğradım ya.
Taze geline taciz.
Evet.
Ufak bir tatsızlıktan sonra yarışmacılar nikah
Siz
Çeker misin elini ya?
memurunun karşısına oturdu.
İsmail kızı Banu Hanım, bu beyle hiçbir etki altında kalmadan ömür boyu bir yastıkta birlikte olmak için evet diyor musunuz?
Benim, buyurun.
Evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ee, hayır dermişim. <laughs> Ee, bir düşünmem lazım. Evleneyim mi kızlar? Evleneyim mi kızlar? Evleneyim mi kızlar? Bir düşün. Evet. Evet.
Evet Murat Bey. Siz Samioğlu Murat,
Çeker misin elini, terbiyesiz ol.
hiçbir etki altında kalmadan şahitler ve konuklar huzurunda Banu Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Banu ve Murat evlendi.
Bakalım. Aa!
Mutluluklar dilerim. Kadıköy, Kadıköy Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak e, sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ay çok sağ olun. Eksik olma, sağ ol.
E, ve sizin gücünüze, kuvvetinize ve dirayetinize inandığım için evlilik cüzdanını da size veriyorum.
Aa!
Evliliğinizin de sağlam olması için bu kalemi kırıyorum.
Ay çok teşekkür ederim. Şunu alır mısın?
İnşallah bir daha gelini
Öpebilir miyim? Öpebilir miyim gelini?
Şunu alır mısın elimden?
öpebilirsiniz.
Elimden şunu alır mısın önce? Aa.
Bir de alnından öpeyim.
Resmen karı kocalar. Banu evliliğini çılgınca kutladı. Ee, darısı diğer gelin adaylarının başına.